Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Serimizin 8. chapter ile devam ediyoruz. Serimizin 8. chapter'ına kadar aşağıda listelenmiş kod bölümünü yazmıştık. Script tag'leri kullanarak React, React DOM ve Babel'ı projemize dahil etmiştik. Eğer serinin bundan önceki kısmını takip etmediyseniz direkt bu kodu kopyalayarak seriyi bu adımdan sonra da takip edebilirsiniz. O zaman hazırsanız başlayalım. Bundan önceki chapter'larda React'in konseptlerine değinmiştik. Bunlardan komponentler, props'lar ve state'lere değinmiştik. Bu konseptler hakkında sağlam bir temeliniz olursa React aplikasyonları inşa ederken çok zorlanmayacaksınız. Bu kavramlara başka bir yerden aşina olmak çok mümkün değil. Yani çok soyut kavramlar aslında. Dolayısıyla bu kadar soyut kavramları anlayabilmenin tek yolu aslında React kullanarak proje inşa etmeye çalışmak. Aynı makaleyi onlarca kez okumaktansa amatörce de olsa bir proje geliştirmeye çalışmak bu konseptleri kafanızda biraz daha somutlaştıracaktır. Şimdiye kadar React'i script tagleri kullanarak projemize eklemeyi ve functional komponentleri oluşturarak sitemizde istediğimiz yerlerde kullanabilmeyi görmüştük. Şimdi yapmış olduğumuz bu React aplikasyonunu Next.js'e nasıl migrate edeceğiz, onu inceleyeceğiz. React kullanarak UI inşa etmek oldukça basit hale geldi. Ancak React'in server ve client component ismini verdiğimiz iki ayrı komponent çeşidinden bahsediyor olacağız. Bunları kullanabilmek için de bir framework'e ihtiyacımız olacak. İşte bu aşamada Next.js devreye girecek. Next.js sayesinde setup ve configuration yapma gereği duymadan server ve client komponentleri kolay bir şekilde projelerimizde kullanabiliyor olacağız. Şimdi yukarıda yazmış olduğumuz kodu React'ten Next.js'e nasıl migrate edeceğiz? 9. chapter'da onu göreceğiz. Önceki projemizde unpackage.com isimli siteden yardım alarak React ve React DOM scriptlerini projemize dahil etmiştik. Ancak Next.js kullanırken bunları dahil etmemiz artık gerekmiyor. Onun yerine npm Package Manager kullanarak, ki burada detaylı bilgi de alabilirsiniz. Genel olarak önceden hazırlanmış paketleri projelerimize dahil etmeye yarayan bir package manager. NPM kullanmak zorunda değilsiniz. PNPM ya da Yarn gibi diğer package manager'ları da kullanabilirsiniz. Next.js kullanmak için de Node.js'in 18 ve üstü versiyonlarının bilgisayarınızda kurulu olması lazım. NPM kullanarak bunları projemize dahil edebilmek için önce package.json isminde bir file oluşturmamızı istiyor. Hemen yapalım bunu. Daha sonra buraya süslü parantez koyuyorum ve dosyamı kaydediyorum. Daha sonra terminalde root folder'ıma, yani projemin bulunmuş olduğu folder'a gelerek aşağıda yazan kodu yapıştırıyorum. O yüzden bunu kopyalıyorum. Terminali burada view terminal diyerek ya da burada gösterilen kısa yolu kullanarak açabilirsiniz. React, evet, şu an benim bulunmuş olduğum root folder burası. Almış olduğum kodu yapıştırıyorum ve çalıştırıyorum.
Ve npm benim için ilgili paketleri yükleyerek projeme dahil ediyor ve etti. Şu anda Next, React ve React DOM bu versiyonlarla projeme dahil olmuş oldu. Installation complete olduktan sonra bunları package.json file'ınızda görmeniz gerekiyor diyor ki zaten görmüş olduk. Buradaki version'larla size yüklenmiş olan version'lar arasında fark olabilir. Bu çok önemli değil. Yeter ki Next, React ve React DOM package'lerini yüklemiş olun. Ayrıca package-lock.json isminde bir dosya da otomatik olarak oluşturulmuş oldu diyor. Bakalım. Evet, gelmiş buraya ve burada bir sürü bilgi var. Bu da tam olarak her bir paketin tam versiyonunu saklayan, yani genel olarak bizi ilgilendirmeyen bir paket aslında. Programımız için gerekli olan paketler hakkındaki bilgiyi tutuyor. Hemen index.html dosyamıza geri dönelim. Şimdi React'ten Next.js'e döndüğümüz için artık bazı şeyleri silebiliriz. HTML ve body taglerini silin. Daha sonra ID'si app olan div elementini, yine zaten React ve React DOM'u yüklemiş olduğumuz için bunları kullandığımız script taglerini, yine Babel'ı, çünkü artık Next.js kendisi bizim için JSX dosyamızı compile ediyor olacak. Yine aynı şekilde bu script tagini de silebiliyoruz. Sadece burada belirtilen her şeyi silmemizi istiyor bizden. Ben fazla vaktinizi almadan hemen ilgili işlemleri yapıyor olacağım. Ve evet. Daha sonra React'ten useState hook'unu import etmemizi istiyor. Hemen bunu yapalım. En üste geliyorum ve yapıştırıyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra kodumuzun son hali bu şekilde olacak. Siz de tek tek silmek yerine direkt buradan kopyalayıp kodunuza yapıştırabilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra index.html file'ımızın içerisinde kalan tek kod parçası artık JSX kod parçası. O yüzden dosyamızın uzantısı artık HTML olmak zorunda değil. Bunun uzantısını HTML'den JS'e ya da JSX'e çevirebiliriz. Gelelim dosyamızın uzantısını JSX yapalım. Gördüğünüz gibi logosu da değişti. Şimdi ilk page'imizi oluşturalım. Next.js File System Routing mantığını kullanıyor. Zaten bunu derslerimizin başında da söylemiştik. React'teki gibi harici bir paket kullanmamız gerekmiyor. Burada göstereyim hemen. App isminde bir folder var. Genelde Next.js projemizi yüklediğimiz zaman zaten yüklü olarak gelecek. Ve bu aslında bizim home page'imizi temsil ediyor olacak. Bunun içerisine farklı folderlar oluşturuyoruz. Diyelim ki Next.js aplikasyonumuz localhost'ta çalışıyor. Bu path bizi buradaki page.js'e götürecek. Çünkü app içerisinde yer alan page.js bu. Yani burada yazan folderlar buradaki path'imizi oluştururken folder içerisinde yer alan page.js, ki bu özel bir isimdir. Page.js yazmak zorundasınız. Bunun yerine herhangi bir isim verirseniz bu folder çalışmayacak. Yani bu route artık yok olacak. Yine aynı şekilde burada dashboard isminde ayrı bir folder oluşturulmuş. Gördüğünüz gibi bunun içerisinde de tam olarak page.js ismi kullanılmış. Ben bunu oluşturduktan sonra /dashboard dediğim zaman app'in içerisindeki dashboard'a gidecek.
Dashboard'un içerisindeki page.js'i sayfamda render ediyor olacak. Yine dashboard'un içerisinde de settings isminde bir folder, yine bu folder'ın içerisinde page.js isminde bir file oluşturduğum zaman buradaki folder dashboard'un içerisinde olduğu için dashboard'un sonrasına eklenecek ve bu adres sonucu settings içerisindeki page.js sayfamda render edilmiş olacak. Yine burada bir tane daha folder oluşturulmuş ancak içerisinde page.js olmadığı için ulaşılamaz bir folder şu aşamada. Next.js routing konusunu bizim için bu kadar basit hale getiriyor olacak. Biraz önceki görselde gördüğünüz gibi bizden bir tane app isminde bir folder oluşturmamızı, onun içerisine de index.js'i koymamızı istemiş. Hemen yapalım. App folder'ımı oluşturdum. Onun içerisine index.jsx'i attım. Daha sonra index.js file'ımın ismini page.js olarak değiştirmem gerekiyor. Daha önce de dediğim gibi bu optional değil, bu zorunlu. Aksi takdirde böyle bir route bulunamadı hatası alacaksınız. Evet. Daha sonra homepage komponentime export default'u koymamı istemiş. Çünkü Next.js ilgili route'da hangi komponenti render etmesi gerektiğini buna göre belirleyecek. Hemen gelelim. Ama burada kodum çok karışmış. Aslında bunun sebebi Prettier kullanıyor olmam. Daha önce bahsetmiştim. Prettier isminde bir extension kullanıyorum. Dosya ismim daha önce HTML'di ve ona göre bir structure yapmıştı. Ancak şimdi JS olarak düzenlediğimiz için tekrar kaydet dediğim zaman benim için daha uygun bir structure'a çevirdi kodumu. Artık Next.js burada neyi render edeceğini biliyor. Tekrar dokümantasyonumuza dönelim. Şimdi development server'ımızı artık çalıştırma vakti geldi. Development server'ımızı çalıştırarak yaptığımız değişiklikleri an be an gözlemliyor olacağız. Bunun için daha önce oluşturmuş olduğumuz package.json dosyamıza scripts tag'i ekleyerek nextdev script'ini buraya ekleyeceğiz. Bunun sayesinde npm run dev dediğimiz zaman artık Next.js bizim için artık projemizi ayağa kaldırıyor olacak. Hemen alalım bunu da. Package.json'a geldim ve buraya yapıştırıyorum. Buradaki virgül kullanımına da dikkat edin. Şimdi terminale giderek npm run dev komutunu verelim. Evet, bizim için artık projemiz bu adreste ayağa kalkmış oldu. Hemen kontrole basılı tutarak üzerine tıklıyorum. Ve benim için yeni bir pencerede açılıyor. Ve bir hata aldık. Burada useState isimli bir komponenti import ettiğimizi ancak bu komponentin sadece client komponentle çalıştığını vesaire böyle bir uyarı yapıyor. Şu ana kadar bu konuya değinmedik. Buradaki fark şu. Next.js'te oluşturmuş olduğumuz bütün komponentler varsayılan olarak server komponent olarak oluşturuluyor. Ancak biz kullandığımız useState gibi hook'ları Ki burada import etmiştik. Kullandığımız zaman artık biz bu saatten sonra ilgili komponenti client component haline getirmek zorundayız. Aksi halde çalışmayacak. Az önce görmüş olduğumuz gibi bir hata alacağız. Client component ve server component hakkında daha detaylı bilgiyi sonraki chapter'da alacağız. Bunlar arasındaki farklar neler? Az önce almış olduğumuz hatayı nasıl gidereceğiz? Bunlar hakkında detaylı bilgiyi sonraki chapter'da işliyor olacağız. Ve burada bir şey daha değinmiş. Layout.js ismindeki file app folder içerisinde otomatik olarak senin için oluşturuldu. Ona dikkat et diyor. Hemen bakalım. Evet, app'i açtığımız zaman biz layout.js isminde bir dosya oluşturmamıştık ve kendi kendine gelmiş. Peki bu ne işe yarıyor? Bu bizim bütün projemiz için aslında genel, yani root bir layout oluşturuyor. Burada children'ı props olarak alıyoruz ve body tagleri arasında render ediyoruz. Örnek veriyorum, bir navigation yapacaksam şayet bu children'ın üzerine, yani şu araya tam navigation komponentimi koyarsam şayet app folder'ın içerisindeki bütün route'larda artık main layout'umda bulunan bir navigation bar görünüyor olacak. Ya da yine aynı şekilde bütün web aplikasyonumun title'ını sadece buradaki title'ı değiştirerek ve buradaki description'ı değiştirerek hepsini etkiliyor olacağım. Layout ilgili route içerisindeki bütün alt komponentlere genel bir taslak sağlıyor aslında. Root layout'umuz olmak zorunda. Ancak alt folder'larda da optional olarak layout oluşturabilirsiniz. Layout'umuzun genel mantığı bu şekilde. Ve genel olarak migration'ımızı bu şekilde yapıyoruz. React Babel gibi genel scripts'leri sildik. İlk page'imizi oluşturduk ve genel kompleksitenin daha azalacağı sinyalini almış olduk. Ve böylece 9. chapter'ımızı tanımlıyoruz. Ancak dediğim gibi sonraki chapter'da server ve client component farkını anlayarak burada yaşamış olduğumuz hatayı birlikte çözüyor olacağız. Eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi, anlamsız da olsa yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Çünkü YouTube algoritması iyi niyet dileklerinizi bana başka türlü iletemiyor.